Ceren. Ceren.
Hı.
Benim Sami Bey var ya.
Aa, kız yoksa Sami Bey'le sen?
Ya hayır. Yani bilmiyorum. Aşık olmadım ama hoşlanıyorum galiba.
Çok güzel, hoşlanman. Peki tam olarak neler geçti aranızda?
Hayır canım, hiçbir şey geçmedi. İşte tanıştıktan sonra zaten daha bir kere kahve içtik, oturduk. Ondan sonra bir şey olmadı. Ama işte şimdi kahve içeceğiz aynı yerde buluşup yarım saat sonra.
E tam buluştunuz, ilk buluşmada ne konuştunuz peki?
Ay, her şeyi konuştuk ya. Her şeyden konuştuk. Var ya, derya adam yani.
Fenerbahçe halbuki bu sene bayağı bir toparlamıştı. Görüyor musun UEFA'yı? Adamlar 2+1 ceza verdiler.
E çok güzel işte, muhabbetiniz de yerinde.
Evet. Ama hayır işte ben öyle artık düzgün ilişki istiyorum. Uzun sürekli ilişki istiyorum. Öyle takılmak istemiyorum.
E yani ne yapacaksın Melda bu durumda o zaman?
Bana sadık kalırım kalmaz mı bilmiyorum ki. Tanımıyorum hiç daha adamı. Bak o yüzden tahmin yürütemiyorum.
Bence kalır. Niye sadık kalmasın? Sen de elinden geleni yaparsın.
Ya hayır. Bu var ya, benden böyle biraz duygularını gizliyor gibi. Evet, ketum. Kesinlikle ketum. Ama bak var ya, aşık oldu mu aşkın arkasında duracak biri.
E tamam, belli etmiyor şu an duygularını.
Evet.
Ama yeri geldiğinde de tam bir aşık olabilir.
Evet, olabilir. Olabilir. Ama olmayabilir de.
Ay. Ay kızım içimi sıktın. Vallahi baydın beni, bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun. Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen? Hem bir kere yarım saat sonra sen adamla buluşacağım demedin mi? Ha? Bu ne halin böyle hippi gibi hala duruyorsun? Git bir giyin, bir üstüne başına bir şey yap.
Kankacığım lafı tam oraya getirmeye çalışıyorum.
Nereye hiçbir yere gelmedi lafı böyle böyle ev yaparak. Hiçbir tarafa getiremedim. Açık konuşayım.
Ben gitmeyeceğim o randevuya.
Bir şey diyeyim mi sana canım arkadaşım, dostum? Manyak mısın sen?
Hayır değil. Aklımın zirvesini yaşıyorum şu an, haberin yok. Ben gitmeyeceğim o randevuya. Bu işi çözmek için sen gideceksin.
Aa saçmaladın iyice.
Evet bak beni dinliyorsun.
Aa.
Allah'ım sen bir dinle bak. Sen gideceksin şimdi, tamam mı? Bak sen yapabilirsin bunu. Böyle giyineceksin, kuşanacaksın. Tesadüfen de Sami'nin masasına oturacaksın. Sanki böyle hiç orada böyle enstantane yani. Oturacaksın. Sen tabii taş gibi olduğun için eğer o sana böyle bakar böyle asılırsa falan ne olacak anlayacağız sadık değil mi değil mi?
Ay yok saçmaladın. Git arkadaşını ara. Başka birini ara. Tele kız ara. Ne bileyim başka birisini yolla canım. Allah Allah. Vallahi gidemem ya.
Kim yapabilir bunu senden başka? Güzel olması lazım bir kere giden kişinin.
Ay.
Kime güveneceğim ben senden başka? Hadi ne olur.
Güveniyorsun bana değil mi?
Evet, tabii güzel de olmuş. Hem güzel olacak hem güveneceksin falan.
Sen yapabilirsin.
Tamam. Hadi gidiyorum, tamam gideyim hazırlanayım. Tamam hadi zıplama saçma sapan. Tamam hayır dur ne gideceksin dilim tamam hadi.
Giydireyim mi seni? Hadi. Ne oldu? Öğrenebildin mi? Sadık mıymış anlat.
Öğrenebildim. Evet çok sadıkmış.
Oh! Nasıl öğrendin?
Sordum.
Çüş.
Ay her yerimi her şeyimi kullandım. Adam cilvelerime o kadar tepkisiz kaldı ki. Ben de ne yapayım? Sordum. Affedersiniz. Sadık mısınızdır?
Aslan Sami be. Ne dedin?
Son derece sadık bir erkeğimdir.
İşte bu. Bu değil mi ama? Bu değil mi? Öğrenmedik mi? Bak düzgün adammış. Ve ben sonunda hayatımın erkeğini buldum.
Yani.
Yürüyebilirim.
Evet. 20 yıldır karımı bir kere bile aldatmadım dedi.
Ne dedin?
Karımı dedi 20 yıldır bir kere bile aldatmadım karımı.
Çok düzgün adammış gerçekten.
Allah mesut bahtiyar etsin Melda'cığım. Çok düzgün bir ailesi var, yuvası var. Değil mi? Hı? En azından yok değilmiş sadık adam. Varmış, bunu öğrendik.
Tamam lütfen uzatmayalım yani artık.
Ay.
Karısı.